Her türlü önemli görev, siyasi imkan zamanla değişir biter. Bu dönemde sonuna geldik. Mesele bitmesi değil, nasıl bittiğidir. on iki buçuk sene vekillik yaptım. yedi buçuk sene AK Parti'nin en uzun süreli grup başkan vekilliğini yaptım. Bu büyük bir onur, büyük bir emanet. Şimdi üçüncü dönem kuralıyla beraber görevimize son veriyoruz. Yeni dönemde yeni arkadaşlarımız gelecek. İsteriz ki bu dönemi değerlendirerek, bu dönemdeki eksiklerimizi görerek daha iyi bir dönem olsun. Daha tecrübeli bir dönem olsun. İktidarın yaptığı her şey yanlış demek bir muhalefet görevi, bir vekillik tarzı olmaması lazım. Hepimizin ortak değerleri var. Hepimizin ortak uzlaşacak konular var. Kürsüye çıkıp içeride üç tane vekil olmasına rağmen Sultanahmet Meydanı'nda miting yaparcasına bağırmanın, iktidarın yaptığı her şeyin yanlış olduğunu söylemenin hiç kimseye, hiçbir partiye de vekile de faydası olmadığı kanaatindeyim. Önemli bir seçimin arefesindeyiz. Bu seçimler küresel operasyona açık olan insanlarla milli duruşu çok net olan insanların seçimi olacak. Bu seçimler Erdoğan gitsin de ne olursa, ne olursa olsun diyenlerle, tecrübeyle, liderlikle Türkiye ayağa kalksın diyenlerin seçimi olacak. Bu seçimler kazanlarımız artarak devam etsin diyenlerle her türlü maceraya açık olan seçim olacak.